Anneciğim sen bekle yani. Sen bekle var ya. Onlara günlerini göstereceğim. Senin intikamını alacağım anneciğim. Sen rahat uyu, tamam mı? Al bak bu gülleri ben senin için getirdim yani. Hepsi senin anneciğim. Onlara günlerini göstereceğim sana. Sen bana güven, tamam mı? Hepsine günlerini göstereceğim.
Oğlum hadi bakalım gel, yemeğini hazırladım.
Tamamdır babacığım, tamamdır, geliyorum yani. Hoşça kal anneciğim var ya. Senin ben intikamını alacağım. Senin ben intikamını alacağım. Şu evimizin haline de bakın arkadaşlar yani var ya. Hepsini o sıkı tuvaletler yaptı. Tüm sıkı tuvaletleri günlerini göstereceğim arkadaşlar yani. Ya ne güzel benim hayatım vardı. Her şeyi mahvettiler yani abiciğim. Şöyle Allah'a çıkalım şuradan. Geldim babacığım, geldim yani var ya. Allah, yine mi havuç var babacığım? Başka bir şey yok mu? Doyurmuyor ki bunlar beni.
Yapacak başka bir şey yok oğlum. Elimizde sadece bunlar var. Sana hadi yemeğini ye bakalım.
Tamam babacım, tamam yani yiyeceğim var ya. Vallahi şöyle havuçları yiyelim arkadaşlar var ya. Böyle midemden gözüm bir şey geçmiyor yani. Arkadaşlar siz de videoyu geçmeden önce hızlı bir şekilde kanalıma abone olup beni açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, kanalıma abone olun, bildirim açın, videoyu da beğenin arkadaşlar yani. Çünkü ben Mega Tri'den men olacağım arkadaşlar yani bugün şu an tabii çok küçücük daha 5 seviye bir şeyim ama büyüyeceğim yani. Babacım ben bugün gireceğim değil mi parkura? Şu parkuru yapayım var ya. Anneciğimin intikamını alayım artık babacım, lütfen ne olursun yani.
Evet oğlum evet, bugün. Gidip sandıktan eşyalarını alıp hadi şimdi sınavına başlayabilirsin. Ama unutma, en sonunda sıkı tuvalet var. Onun kesinlikle işini bitirmen gerekiyor seviye atlamak için.
Allah, tamamdır babacım, tamamdır yani var ya günlerini göstereceğim arkadaşlar, şu evimizin haline bakın, annemin intikamını alacağım yani var ya hepsini günlerini göstereceğim arkadaşlar. Allah, bir tane bir şey varmış be, bir tane lazer silahımız var arkadaşlar yani şöyle elimizde var ya, hepsi günlerini göstereceğim yani abicim. Şöyle Allah şuradan çıkalım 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 arkadaşlar şuradan yani. Şimdi evet sıra sıra parkurumuza başlarsak suya atlama parkurumuz var, böyle çok basit bir 2 dakikalık parkur abicim, ben bunun içinden geçerim yani. Bunun çünkü seviye atlamam lazım arkadaşlar benim. Şöyle hoppala atladık, ha tamam tamam atladık yani arkadaşlar içeriye. Neyse diğer parkurumuz, evet diğer parkurumuz lav parkuru, böyle bir parkurumuz var yani ben bunu da şimdi yaparım arkadaşlar yani sonrası bir ok parkurumuz var. Neyse yani vallahi şöyle atladık, şöyle atladık, tamam, şöyle atladık, şöyle atladık. Hoppala burayı da atladık, tamamdır arkadaşlar, lav parkurumuzu da yaptık. Şimdi sıra bu nişan almada. Aha vallahi bir nişan aldım, iki nişan aldım. Dur hatta aynen dur pardon. 3 nişan aldım. Doğru yani. Hepsini şu an yapıyorum arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Tak buna da nişan aldım. Bitti yani. Evet. Son parkurum arkadaşlar. Allah harbi babam var ya. Bu nasıl bir sıkı tuvalet be böyle. Gel bakalım gel. Sana şimdi gününü göstereceğim ben. Ondan sonra şimdi gününü göstereceğim.
Sikibidi sikibidi hırr, gel bakalım buraya gel. Asıl ben sana gününü göstereceğim şimdi ulan.
Allah sen gösteremezsin abicim gününü falan bana yani. Ben sana gününü gösteririm asıl var ya. Şunun işini bitireyim arkadaşlar şimdi. Allah gel bakalım gel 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 gel. Ben bunun işini bitireyim. 25 seviye olayım arkadaşlar yani var ya. Senin işini ben bitireceğim abicim her türlü. İşini bitireceğim her türlü. Böyle Allah Allah şöyle tarayalım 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 arkadaşlar yani tarayalım. Senin şimdi işini bitirmez miyim ulan ben? Şimdi ben senin şimdi işini bitirmez miyim yani? Şu sıkı tuvaletin yüzüne falan da bakın ne değişik bir şey bu böyle be. Vallahi ama alacağım abicim ben bunu alırım yani. Bunu almakta ne var? Ah vallahi bak yaktım bunu. Vallahi bunu aldım yani. Bir çıkalım şuradan. Vallahi arkadaşlar yani şu halime bakar mısınız? 25 seviye olabildim sonunda da. Oo şu kafama bakın var ya kıpkırmızı olmuşum yani. Ve de böyle çok güzel efsane silahlar gelmiş yani.
Babacım vallahi bak ben 25 seviye oldum. Anneciğim de intikamını alacağım yani. Annem rahat uyuyacak arkadaşlar. Annemin intikamını her türlü alacağım var ya. O sıkı tuvaletlerin günlerini göstereceğim. Tamam babacım. Ben şimdi 25 seviye oldum. Bak kafamıza sen de aynı olmuş yani. Sen daha büyüksün ama neyse yani. Şimdi ne yapmam lazım? Ben şimdi nasıl 50 seviye falan olacağım?
Aferin oğlum, seninle gurur duyuyorum. Şimdi diğer skill tuvaletlerin direkt üstüne gitmen gerekiyor. 25 seviye halinde sen onların işini bitirebilirsin. Direkt bizim evimizin karşısına dümdüz sadece git, tamam mı? Zaten üzerini görürsün.
Tamamdır babacım, tamamdır var ya onlara ben günlerini göstereceğim. Sen bende kal yani. Hepsi günlerini göstereceğim babacım ya. Allah arkadaşlar şimdi şöyle şuradan biz gidelim yani var ya şu kafama mafama bak. 25 seviye oldum da hala normal bir insan boyutundayım yani. Daha büyüyemedim arkadaşlar. Ben de annem ve babam gibi büyük olmam gerekiyor. Annemin intikamını almam gerekiyor yani var ya abim şuradan şöyle gidelim yani.
Skibidi skibidi hırr. Ben sana şimdi gününü göstereceğim. Gel bakalım buraya seni Mega Trititan ben ya sen nesin böyle, sen Mega da değilsin, Trititan da değilsin, sen neysin ya böyle?
Kedi Titan'ım abicim ben yani. Teri Titan ya. Allah için daha ne olduğumu bilmiyorsun var ya. Sen de değişik bir şeysin yani. Aha vallahi bunun işini bitirdim arkadaşlar. Bu da değişik bir şey. Bak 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 bak. Aynısından aynen başka da yok içeride. Tamam yani. Aynısından burada var bir tane. Ben şimdi bunun da işini bitirmez miyim? Ulan ben şimdi senin de işini bitirmez miyim? Gel bakalım buraya gel. Ben şimdi senin de işini bitireceğim abicim ya. Çık dışarıya çık. Hadi hadi bak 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 çıkamıyor ki boyu yetmiyor abicim yani. O kadar büyük bir şey ki boyu yetmiyor.
Skibidi skibidi gel çabuk buraya skibidi seni.
Allah abicim çok komik gerçekten ya. Vallahi çok komik var ya. Neyse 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 vallahi şöyle tarayalım tarayalım tarayalım. Sana şimdi günü göstermez miyim ben? Ulan sana şimdi günü göstermez miyim yani? Vallahi bak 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 bak. Ya aklı gitti yani. Şu içeriye girelim bakalım. İçeri nasıl bir yermiş? Böyle bir yermiş de. Ya ben sandığımdan güçsüzlermiş yani. Gerçekten şu önündeki silahlar çok güçlü. Bak bak hiçbir şey yapamıyor. Bunlar çok değişik secret tuvalet de. Neyse ki büyük değil arkadaşlar. Şu an bir büyük gelse alamam açıkçası. Ve G-Man falan gelse yani hiçbir şey yapamam G-Man'e ben açıkçası. Ama ben bunun işini bitiririm abicim. Ben bunun işini bitiririm yani var ya.
Skibidi skibidi gel buraya seni skibidi, şimdi sana göstereceğim gününü.
Allah asıl ben sana gününü göstereceğim abicim. Vallahi yaktım arkadaşlar var ya onu da yaktım. Ona da gününü gösterdim abicim yani. Şimdi 50 seviye alacağım. Dur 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 dur. Şuradan gelişmek için şunu alalım arkadaşlar şöyle şimdi. Vallahi şöyle içiyorum arkadaşlar şimdi ben gelişmek için de. Şöyle var ya içelim şöyle. Bak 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 benden dumandan yükseliyor şu an. Allah arkadaşlar şu halime de bakar mısınız var ya babama benzedim uçabiliyorum abicim ben artık. Şunu şöyle elimize atalım yani Allah. Şöyle süzelim arkadaşlar bak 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 arkama bak yani var ya. Şöyle süze süze babamın yanına gidelim valla bana ne olmuş abicim böyle şu sırtıma mırtıma baksana ok mok var yani var ya. Efsane olmuşum ben yani. Şöyle gidelim valla babacığımın yanına, babacığım nerede? Aha bak babacığım da orada yani. Babacığım şu halime baksana ben geldim var ya bak ben de senin gibi olmuşum. Aynı boydayız hatta yani. Artık tamam ben şimdi artık gerçekten titan olabilirim babacığım ama nasıl olacağım yani şimdi 50 seviyeyim ama titan olmak da zor ya kolay iş değil yani şimdi ben nasıl titan olmam lazım?
Evet oğlum, ne yazık ki titan olmak kolay değil. Ama şimdi bizim evimizin arkasındaki skill tuvaletlerin büyük üstüne gitmen gerek. Onların üstüne gittiğin zaman onların hepsinin işini bitirip gerçekten bir titan olabilirsin. Ondan sonrasında annenin intikamını alabilirsin oğlum.
Allah evimizin arkası tamamdır babacığım, tamamdır. Vallahi onlara günlerini göstereceğim. Onlar beklesin yani var ya, onlar beklesin arkadaşlar. Hepsinin günlerini göstereceğim anneciğim. Bak anneciğim ben artık 50 seviye oldum. Babama benzedim. Ben de çok büyüdüm anneciğim ya vallahi. Bak öyle oğlum, bak bak anneciğim ben de büyüdüm artık var ya. İntikamını alacağım yani. Sen bekle anneciğim var ya. Ben şimdi gidiyorum arkadaşlar. Onların hepsinin işini bitireceğim arkadaşlar. Size videoyu beğenin yani. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Vallahi bak bak aynen. Şöyle bir üstleri var arkadaşlar yani. Ben şimdi onların işini bitirmez miyim ulan? Ha? Ben şimdi onların işini bitirmez miyim? Şöyle uça uça gidelim arkadaşlar yani biz de şöyle. Allah var ya, ben sana şimdi gününü göstermez miyim abicim? Ben ikinize de gününü göstereceğim valla. Oo, hepinizi işini bitireceğim ulan. Annemin intikamını alacağım yani. Hepiniz göreceksiniz hepiniz. Allah var ya, sizi şöyle bir tarayalım. Allah dur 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 dur. Ben de yanıyorum arkadaşlar, ben de yanıyorum. Bak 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 nasıl da yanıyorum var ya. Şöyle suya girelim hemen, suya girelim hemen var ya. Allah dur dur, kendimizi yaktık abicim durduk yere, öyle şey mi olur yani var ya. Şöyle tarayalım şimdi şunları, tarayalım arkadaşlar yani şöyle, hadi bakalım hadi bakalım. Var ya şunlar tiplere bak abicim. Ben ikinize de şimdi gününüzü göstermez miyim? Ben ikinize de gününü göstereceğim ya. Siz beni güçsüz falan zannettiniz abicim herhalde yani. Vallahi şöyle şu azıcık bunları tarayalım. Suyun içindeyiz zaten, pek bir şey olmaz arkadaşlar o yüzden. Hadi bakalım hadi bakalım. Yani ben şimdi size gününüzü göstereceğim abicim. Şöyle vuralım arkadaşlar, vuralım yani. Allah vallahi bir de şöyle vuralım. Ah tamam vallahi vurdum. Hadi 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 hadi. Tamamdır vallahi. Şunu vuralım arkadaşlar şunlara yani. Ben size gününüzü göstereceğim var ya. Ben size gününüzü göstereceğim abicim. Ben sizi alacağım ve eminim yani var ya. Şöyle tarayalım arkadaşlar. Bak şunu şuradan tarayalım. Şunu da şuradan şöyle tarayalım. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Şöyle şu havadan uçalım birazcık daha. Biraz da havadan tarayalım arkadaşlar. Allah. Ha, tamam tamam, şunun şeymiş koluymuş. Korktum yani ben abicim, o ne öyle ya.
Sıkıbidi sıkıbidi hırr. Gel bakalım buraya gel. Sana şimdi gününü göstereceğiz biz.
Asıl siz gelin abicim. Asıl siz gelin var ya. Asıl ben size gününü göstereceğim. Allah arkadaşlar. Bak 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 bak. Onun, bak ne almış kaçmış bir işini bitirdim abicim ben onu kesin. Bir tane şu kaldı arkadaşlar yani. Bir tane bu kaldı. Ben şimdi bunun da işini bitirmez miyim ulan? He? Ben şimdi senin de işini bitirmez miyim yani abicim? Allah hadi bakalım. Hadi bakalım. Allah şunu da şöyle işini bitirelim arkadaşlar yani. Şimdi şunun da işini bitireceğiz. Tamam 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 tamam. Vallahi alacağım bak, ben bunu birazdan alırım yani. Bu gidişle ben bunu alacağım abim. Eminim yani ben bunu alacağıma. Allah abicim ben sana şimdi gününü göstermez miyim ya? Ben sana şimdi gününü göstermez miyim? Vallahi arkadaşlar bunun da bir işini bitireyim de diğer eleman nerede vallahi haberim yok. Bilim adamı sıkıntı kaçtı yani sanırım. Vallahi şunu da şöyle gününü bitireyim arkadaşlar. İşini bitireyim arkadaşlar yani şunu da. Hadi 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 vallahi ben bunu birazdan alacağım abicim. Eminim yani birazdan alacağım var ya. Çok pis vurdum. Annemin intikamını alacağım. Allah dur yere girdik. Allah dur yere girdik yani. Annemin intikamını alacağım arkadaşlar yani var ya. Şöyle kaçalım Allah. Bir de şöyle vuralım yani şuna. Vuralım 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 vuralım. Ha vallahi bunu da aldım. Ha bitirdim herhalde hepsinin işini.
Hır sıkıbidi sıkıbidi gel bakalım buraya, gel çabuk gel. Sana şimdi gününü göstereceğim ha.
Allah var ya, ses çıkarmasa bana cidden arkamdan vuracak arkadaşlar yani, şunun haline bakın ya. Var ya ses çıkarmasaydı bu durmayacaktım oldu. Ben nasıl böyle bir hataya düşerim abicim, nasıl böyle bir hataya düşerim yani. Ama ben bunun işini bitiririm arkadaşlar var ya, ben buna gününü gösteririm abicim yani. Çünkü biliyorum arkadaşlar, ben bunu alırım abicim ya. Ha, alacağım yani ben bunu. Vallahi şöyle Allah dur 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 dur. Şöyle vuralım arkadaşlar, vuralım arkadaşlar şöyle tamam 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 tamam, şöyle de vuralım, şöyle de vuralım. Ha, tamam vallahi şöyle vuralım, şöyle de vuralım. Alacağım abi. Var ya ben seni alacağım, sana gününü göstereceğim.
Buraya gel, ben sana şimdi gününü göstereceğim asıl sana ben şimdi gününü göstereceğim.
Allah gösteremeyeceksin abicim yani gösteremeyeceksin var ya şöyle tarayalım arkadaşlar, şunu tarayalım yani şöyle vallahi vuruyoruz vuruyoruz, çok beter vuruyoruz arkadaşlar, çok beter vuruyoruz. Allah şöyle uçalım vallahi, şu hatta süzülelim arkadaşlar birazcık da. Tamam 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 tamam, şöyle Allah bak bundan vuralım yani, çok beter vuralım şöyle şundan, dur dur canımız gitti fazla yüksekten düşük. Etraf yanıyor abicim, etraf çok yanıyor, şu yanan şeylere basmamamız gerekiyor yani. Ama alacağım arkadaşlar yani eminim alacağım ben bu adamı var ya. Gel abicim bilim adamı Skibidi Tuvalet. Gel abicim var ya annemin intikamını senden şimdi almalı mıyım ben he? Sen annemin intikamını senden şimdi alacağım yani. Sana gününü göstereceğim ben abicim. Şöyle vuralım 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 arkadaşlar vuralım yani var ya sana gününü göstereceğim ben yani. Şöyle kaçalım Allah tamam Allah. Şöyle vuralım şöyle vuralım şöyle vuralım arkadaşlar yani. Hah, vallahi aldım aldım aldım. Ben bunu aldım arkadaşlar yani. Bana karşı hiçbir şey yapamaz bu Skibidi Tuvalet yani artık. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım yani. Şöyle vuralım tamam. Vallahi şöyle vuralım arkadaşlar. Tamam tamam dur Allah dur mermileri değiştireyim mermileri değiştireyim şöyle. Hah, git bakalım git.
Skibidi Skibidi gel bakalım buraya gel, sana şimdi gününü göstermez miyim ulan ben sana şimdi gününü göstermez miyim?
Allah sen bana gününü falan gösteremezsin abicim. Ben seni alırım var ya. Ben seni alırım yani ya. Şöyle vuralım arkadaşlar şöyle vuralım yani. Hadi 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 alacağım ben seni abicim. Alacağım ben seni var ya. Allah şöyle biraz da şunu tarayalım arkadaşlar. Yani şöyle tarayalım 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 tarayalım. Ha tamamdır valla. Mesela şöyle vuralım arkadaşlar. Şöyle vuralım şöyle vuralım. Ha tamam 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 tamam. Vallahi arkadaşlar gücü tükenmiştir. Eminim ya. Çünkü benim gücüm tükenmeye yaklaştı abicim. Bu ne böyle? Var ya hadi hadi alacağım ben bunu arkadaşlar. Alırım yani artık. Alırım yani artık. Çünkü Allah dur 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 valla. Belki de şunu da tarayalım arkadaşlar yani şöyle. Ha tamam tamam tamam. En güçlü silahımı kullanacağım ulan sana artık.
Skibidi Skibidi kullansan ne olur ulan, gel bakalım buraya gel.
Allah bu olur abicim işte. Böyle işini bitiririm senin. Allah neyse arkadaşlar hepsini işini bitirdim. Annemin intikamını aldım. Valla babacım çok mutlu olacak arkadaşlar. Tristen ben oldum arkadaşlar. Şu halime bakar mısınız yani var ya efsane bir şey dönüştüm abicim. Neyse valla bugün de bu kadar arkadaşlar. Eğer siz de video beğenirseniz hızlı bir şekilde kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar kanalıma abone olmayı sağ solda video çıktı ona tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Tıkla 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 tıklayın arkadaşlar. Tıklayın bakalım arkadaşlar. Sağ solda iki video tıklasanız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öptüm. Hoşçakalın bakalım.